Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Squid Game şeker buldum. Bir aydır arıyorum bak şunu. <laughs> Bir ay. Şimdi açıyoruz. Şuradan. Ve bu arada arkadaşlar Türk malıdır. Asla yemeyeceğim. Zaten tekne orucu tutuyorum. Da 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 çocuğuz. Bu sadece o, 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 oruçlu olanlar. İzlemeyin. İ, izleyen bir tane yürekli varsa da helal olsun. Aynen. Yuvarlak. Arkadaşlar evet. Açıyorum. Dur bir saniye. Evet açıyorum. Hadi bakalım. Üçgen. Uhu, üçgen. Bu ne lan? Wow. Bir, bir şeye benziyor tadı. Arkadaşlar şimdi mutfağa gideceğiz. Ve orada şuradan da çıkartmayı deneyeceğiz. O oruçlu olanlar izlemesin. Ben tekne orucu tutuyorum da orucum bitti benim. Tekne orucu tutuyorum çünkü. Arkadaşlar bana böyle olduğunu söylemediler. A- arkadaşlar bak dua ettim. İnşallah şemsiye çıkmaz dedim. Şem şemsiye çıkmadı. Hep de dualarım şey oluyor kabul. Arkadaşlar biraz on saniye yapacağız şimdi. Dalgona şekeri sahnesi oldu. Dalgona şekeri sahnesini yapacağız. Hadi bakalım. Anne.
Bakayım.
E, e, e. E, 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 şey çıktı kolayı.
Ne bu?
Üçgen.
Aa, ne bu?
Camilerin niye
Şeker.
Böyle.
ışıkları yanmıyor ya?
Şeker.
Kapı ezan okundu mu ya?
Ha, çık, bas çıkarıp yiyeceğim.
Ben niye? Bak yine geç okuyacak bu hoca bak. Bak ben sana söyleyeyim, yine geç okuyacak hoca.
Kürdanla.
Hmm.
Ezan okundu mu? Ezan okundu mu ya?
Deniyorum.
Arabayı park ettiği yere bak ya, bak bak. Çöp.
Anne kürdan kırıl. Evet annemi izliyoruz. O, anne öyle değil. Şuradaki şeyi çıkartacağım. Şekli çıkartacağım. Anne. Anne kırma bak.
Bak ver.
Kırayım mı?
Gerek yok anne. Biraz şey, şey gibi anne yani.
Çok sert. Lollipop gibi.
Sert demişlerdi bana.
Elini çıkaracağım.
Kırılmıyor. Bir şey geldi anne aklıma. Bir şey geldi anne aklıma. Anne.
Hı.
Filmde oluyordu. Filmde oluyordu değil mi arkadaşlar? Anne bu arada filmdekinin
Fabrika çıkışı olmayan beyaz ledler yasaklanmış.
ne onlar?
Beyaz far kullanmayın yasaklandı diyor.
Bir daha yapıyorum. Anne şeyle ha, hamuru doldurup şeker yapmışsın gibi.
Hı. Evet.
Hamur gibi. Güzel ama değil mi?
Hı hı. Saçlara bak nasıl olmuş. Kıvırcıklaşıyor Eymen.
Ben saçlarımı gayet seviyorum.
<laughs> Şu üstünü çıkarırsan.
Evet anne çok zor.
Şu tumanını çıkarırsan bir.
Çok zor. Burada yapmaya çalışacağım. Ee, evet döndü.
Şunları da toplarsan.
Arkadaşlar Allah'tan işken çektik yoksa. Görünmüyor.
Bu ne ya? Arkadaşlar sert olmamız gerek. Baba. Şu an bir yardımcı ol ya. Ya kürdanla şunu çıkartmaya çalışıyorum ya.
Ha,
Bak bak ben şeyle çıkartmaya çalışıyorum.
bu ne? Yenecek bir şey mi bu?
Ya.
Ne bu ya?
Bak buradaki şekli üçgeni bak bu, kırmadan çıkartıyorsun.
Ha,
Şuradaki yuvarlaktan üçgeni çıkartmadan kırmadan çıkartıyorsun. Ve burada bir kürdan var.
yapamaz.
E ama ben yapabileceğime güveniyorum. Ve beş saat uğraşırım. Arkadaşlar bu ne ya? Şunun bir fotoğrafını çekeyim. Üçgen niye niye çıkar? Ne oldu? Arkadaşlar ben hala devam ediyorum. Arkadaşlar en en en, en kolay üçgen. En kolay üçgen. Ne üç üç. Olmuyor arkadaşlar. Bakın. Gelin birlikte yapalım. Hmm. Tamam tamam ya. Ne? Bir saniye arkadaşlar.
Dedi bana bir şey sorma. Ondan sonra tamam abi dedi. E şimdi haber yapmakta serbest miyim dedi.
Kafaya koydum bıçakla.
Serbestsin.
Eh, bıçakla yapıyorum.
Böyle kaldım, tamam mı? Şimdi
Aa, oluyor.
Allah belanı versin mülayim. Babanın parası mı inek? Getirsene çabuk iki yüz elli bini. Altıma yapacağım ulan. Hadi. Tamam patron. Sık biraz. Sinek pisliği neyse ama seninki altı ayda temizlenmez. Getir ulan parayı, durma. Ben gene de makbuz alırım. Allah belanı versin mülayim.
Bu ne biçim iş ya? Bizi amele yaptı.
Oh be, iftar sonrası içilen ilk sigaranın da tadı başka ha.
Arkadaşlar bunun adı kırılmıyor. Ben neyle kıracağım?
Başkanım o ya. Yok, yok artık ya.
Eğlencem mi ne olacak? Arkadaşlar bu semsert.
Garibanlara S S K'yı ya. Adam evde tuz diyor, herifin yüreği cız diyor. Zaten gelmiş faturalarda diz boyu. Ya Neşet Baba, içeceğine o parayla faturaları ödesin ya.
Bir.
Öyle de başkanım. Saygısızlık olmazsa ceketimi çıkarabilirim. Estağfurullah, ben de çıkarırım. Estağfurullah başkanım. Mesele de... Başka ne olabilirim ki?
Tamam.
Bir komünist.
Biraz da kürdanla devam edeyim.
İsteyen ne derse desin. Nedir komünizm acaba? Bir rüya. Ben bir rüya görüyorum. <laughs> Birilerine benzemek için söylemiyorum.
Ne yapacağım başka? Başka neyle yapacağım?
Şuraya bakar mısın ya? Et bile. Sevgilin var mı diyor. Yok diyor. İnşallah hiç olmaz diyor. Aşıksan söyle salak. Sevgilin var mı diyor.
Annem anlattığında da çok üzülmüştüm.
Ne güzel balonlar ya.
Özveriyle çalışmayan hiç kimse yok.
Siz bir şirketi sorabilir miyim size? Başaranlar Gayrimenkul Yatırım Şirketi'ni duydunuz mu? Duymadım. Duymadınız. Peki Muhsin Keleş'i tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Kimdir?
İstemem.
Ustat'ın başkanı.
Ustat'ın başkanı.
Bana ne bu şimdi? Başka bir derneğe geçti.
Yapacak bir şey yok. Bununla devam ediyoruz.
Polat'ı tanıyorsunuz zaten, cemaatinizden.
Cemaat tanıyorlar, beraber ziyarete gelip giderler.
Annemden çak çakmak istedim. Vermedi.
Peki bunların üçü, üçü de Üstad Derneği ile alakalı. Neden acaba Başaranlar Gayrimenkul Yatırım diye bir şirket kurdular?
Ben bileyim.
Yatağını da toplamamışsın.
Ben mi?
Şu baban.
Babama nasıl böyle dersiniz diyor. Bunun ötesi yok ki artık yani. Ben o gün de uyardım bak. Dedim ki Avrupa'ya falan taşımayın bu işi.
Filmde beş dakikada bunu çıkartıyorlar. Ben on dakika ya on iki dakikada çıkartamam.
Şunun haline bak ya. Biraz değişik geliyor ama yani. Ya yani yani ben şeker çiğniyordum ya. Ondan biraz değişik. Arkadaşlar mu- muhtemelen bu ge- gerçek dalgona şekeri. Bu filmde kullanılan gerçek dalgona şekeri. Alın. Arkadaşlar bakın. Çok benziyor. Hem gerçek dalgona şekeri. Elimi keseceğim. Arkadaşlar.
Dünyaya gelen yok.
Baba. Baba.
Efendim, efendim.
Şu an e, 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 en, en kolay dalgona şekerini yapıyorum.
Hmm.
Bir tane değişik üçgen var.
Evet.
Yok. Çıkartamazsın.
Hmm.
Yüzde yüz çıkartamazsın. Bir şey şemsiye var bir de. Bu bak bu en, en kolay ama ben hala bunu da bile çıkartamıyorum.
Hmm.
Bak kaç dakika, on dört dakikadır video çekiyorum. Hala çıkartamadım.
İyi bakalım.
Arkadaşlar gel gerçekten çıkmıyor. Çok sert. Bıçakla yapıyorum bakın. Bıçak. Bakın göstereyim şöyle. Bıçak. Bununla yapamıyorum. Neyle yapmışlar? Katman kayasıyla mı yapmışlar?
Ne yapıyorsun iyi ben öyle?
Baba.
Heh.
Şimdi biz yalıyoruz ya. Bunda şey oluyor. E, biraz da yumuşuyor.
Ha,
Ama şekerli işte.
anladım.
Allah'tan şeker yok bende. Şeker olsa
Tabii canım. Allah'tan şeker yok. Şeker olur. Şeker hastası olsun abi.
kıracaktım. Ucundaydı arkadaşlar. Az kalsın kırıyordum. Arkadaşlar bu kırılmıyor. Bu katman kayasında yapılmış. İyi tadı. E, ama ilk başta iyi geliyor, biraz kötü oluyor. Ee. Bir saniye. Hadi.
Bak. Arkadaşlar benim var ya. Kırmadı. <laughs> Hadi. Hadi. Bıçaklandınız. Çok zor. Hadi. Arkadaşlar. Bıçak. Almanya malıymış. Bıçak Almanya malı. Yani Alman malı. Bu da bir çıkmadı ya. Ya filmde bıçakla yapıyor. Ateşli yapıyordu şu şak, çakal. Çakalın ismini unuttum. Şu. Ya cam köprüde yüz bir numara e, e, eleyen karı. Yani kadına o oyun bile oynatmamışlar ya. Oh rahat. Bu oyunda zaten hemen kullanıyor.
Elimi keseceğim ya çok. Arkadaşlar siz yapmayın. El, elimi keseceğim. Hatta kestim. Böyle çakal gibi yapıyor. Misket oyununda zahmet bile ettirmiyorlar. Ondan sonra neydi? Başka hangi oyunlar vardı la? Ee, fazla bilmiyorum ya. Yani kadın rahat ya. Bence arkadaşlar ben bence o karı eskiden V I P'ydi. Değil mi? Bence. Yani bu bir teori. Kırılma. Kırılmıyor da ya. Elim ya yapış yapış oldu bir saniye arkadaşlar. yirmi dakikada yapamadık. Bak arkadaşlar geldim. Arkadaşımla bir balkona balkona sohbet ettik. Buraya üçgen çıkmış. A pardon, buraya şemsiye çıkmış. Bana üçgen. Değişik tadı arkadaşlar. Bunu da çıkartamayacağım ama çıkartırsam videosunu çekeceğim. Shorts'a, tamam.